Çalıyor. Tanıdık bir düşman. Erteleme düğmesine basıp yorganın altına iyice gömülüyorsunuz. on dakika daha diyorsunuz kendinize. on dakika yirmi oluyor, sonra otuz. Bir bakmışsınız evden koştura koştura çıkıyorsunuz, yine geç kalmışsınız. Komodinin üzerindeki okunmamış kitaplara göz atıyorsunuz. Yerine getirilmemiş güzel niyetlerin sessiz bir hatırlatıcısı. Geçen hafta aldığınız yepyeni koşu ayakkabıları köşede duruyor. El değmemiş. Hayal kırıklığı içinizi kemiriyor. Sıkışmış hissediyorsunuz, erteleme ve gerçekleştirilmemiş potansiyel döngüsüne hapsolmuş gibi. En kötüsü ne biliyor musunuz? Nereden başlayacağınızı bile bilmiyorsunuz. Kendinize koyduğunuz hedefler imkansız derecede büyük, uzakta yükselen aşılmaz dağlar gibi görünüyor. Hepsini bir anda halletme düşüncesi bunaltıcı, bu yüzden hiçbir şey yapmıyorsunuz. Peki ya size başarının sırrının dev sıçramalarda değil, küçük, tutarlı adımlarda yattığını söylesem? Bir kayaya düşen tek bir damla suyu hayal edin. Önemsiz, neredeyse anlamsız görünüyor. Ancak zamanla bu ısrarcı damla, damla, damla en sert taşa bile oyuk açabilir. Aynı ilke hayatlarımız için de geçerli. Kısa sürede neler başarabileceğimizi genellikle abartırız ve zaman içinde yapılan tutarlı, küçük eylemlerin gücünü küçümseriz. Hemen sonuç görmediğimizde cesaretimiz kırılır. Gerçek değişimin bir maraton olduğunu, sprint olmadığını unuturuz. Serra'nın hikayesini düşünün. Birçok yönden sizin ve benim gibiydi. Zamanında uyanmakta zorlanıyor, yapılacaklar listesiyle boğuşuyor ve hedeflerini sürekli erteliyordu. Ama Serra bir değişiklik yapmaya karar verdi. Küçük başladı. Alarmını her gün sadece on beş dakika erkene kurdu. İlk başta zordu. O fazladan on beş dakikalık uyku çok cazipti. Ama Serra azmetti. Bu zamanı birkaç sayfa kitap okumak, hızlı bir koşuya çıkmak veya sadece sessizce bir fincan kahvenin tadını çıkarmak için kullandı. Yavaş yavaş o erken saatlere özlem duymaya başladı. Serra'nın tutarlılığı arttıkça özgüveni de arttı. Başka küçük alışkanlıklar edinmeye başladı. Daha fazla su içmek, daha sağlıklı atıştırmalıklar yemek ve her akşam otuz dakikasını yeni bir beceri öğrenmeye ayırmak. Bu küçük değişiklikler ilk başta neredeyse fark edilmezken hayatının her alanını etkilemeye başladı. Bir zamanlar aşılmaz görünen dağlar yönetilebilir tepelere dönüştü. Serra'nın enerji seviyesi yükseldi, verimliliği fırladı ve sonunda hayatının kontrolünü eline aldığını hissetti. Onu uzun zamandır esir alan erteleme ve özgüvensizlik zincirleri halka halka kırılmaya başladı.